1. 2. Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 28 Semih Ofset Sek Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. 2. Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Semih Ofset Sek Yayınları sayfa 28 Mebusan Meclisi'nin, görsel 1.18, kapatılması ve meşrutiyet yönetimine son verilmesi üzerine meşrutiyet yanlıları İttihat ve Terakki Cemiyeti'ni kurarak örgütlenmeye başladılar. Gizli bir cemiyet olan İttihat ve Terakki 1889'da İttihadı Osmanlı Cemiyeti adıyla Askeri Tıp Okulu'nda okuyan 5 öğrenci tarafından kuruldu. Zaman içinde güçlenen ve üye sayısı artan cemiyet, İttihat ve Terakki Cemiyeti olarak adını değiştirdi. Avrupa'da da teşkilatlanan cemiyet, Osmanlıcılık düşüncesini savunanlar tarafından kurulmasına rağmen zaman içinde Türkçülük, Batıcılık gibi düşünceleri taşıyan kişilerle giderek büyüdü. Kanunu Esası'nın uygulanmasını, meclisin yeniden açılmasını istiyordu. Sultan II. Abdülhamit'i meclisi haksız yere kapatmakla ve baskı yönetimi uygulamakla suçluyordu. Halkın meşrutiyet yönetimi sayesinde devlet yönetiminde temsil edilmesiyle azınlık isyanlarının sona ereceğini ve devletin gerileyişinin son bulacağını savunuyordu. Özellikle Rumeli'de görev yapan subaylar arasında taraftar bulmuştu. 1908'de İngiltere Kralı ve Rus Çarı Reval'de bir araya gelerek, hasta adam olarak gördükleri Osmanlı Devleti'ni parçalamak konusunda anlaştılar. Bu gelişme İttihat ve Terakki Cemiyeti üyelerini telaşlandırdı. 1908'de harekete geçen İttihat ve Terakki Cemiyeti üyesi subaylar Rumeli'de ayaklandılar. Enver ve Niyazi Beyler gibi subayların öncülüğündeki ayaklanma kısa sürede büyüdü. Ayaklanmanın tüm ülkeye yayılmasından endişe eden 2. Abdülhamit Kanunu Esasi'yi yeniden yürürlüğe koyarak 2. Meşrutiyeti ilan etti. 23 Temmuz 1908. Seçimler yapılarak Mebusan Meclisi açıldı. İttihat ve Terakki Cemiyeti fırka haline alırken, Osmanlı Ahrar Fırkası, İttihadı Muhammedi Fırkası gibi fırkaların kurulmasıyla Osmanlı'da ilk defa çok partili hayat başladı. Meşrutiyetin yeniden ilanı sonrasında devam eden iç karışıklıklar sonucu 1908'de Bulgaristan bağımsızlığını ilan etti. Aynı yıl Yunanistan, Girit'i, Avusturya Macaristan İmparatorluğu da Bosna'yı topraklarına kattığını açıkladı. Etkinlik aşağıdaki metni okuyarak metnin altındaki soruları cevaplayınız. Doğrusu ilk meşrutiyet yılını anlatmak için başka söz bulamıyorum. Biz çocuklar ve sokak halkı ağzımıza o günkü gazete ve meydan nutuklarından hangi parola verilmişse onunla bağırışıp çağrışıyoruz.
Reval buluşmasında paylaşmamız konuşulmuş. Meşrutiyet bizi bu tehlikeden kurtarmış. Avrupa'dan ve sürgünlerden kahramanlar geliyor. Kimler bunlar? Pek çoğunu bilmiyoruz. Resimli dergilerde hocalarla papazların, Bulgar çetesi Sandanski ile Türk subaylarının kucaklaşan resimleri çıkıyor. İttihatçılar Selanik'te. Bu bir gizli komite. Sadrazam yine Aksakallı Said Paşa. O gider, yerine ikinci bir Sultan Hamid Veziri, Aksakallı Kamil Paşa gelir. Şimdi 55 yıl uzaktan bakılınca görülüyor ki ihtilalin ne lideri var ne güdümü ne de programı var. Kanunu Esasi yürürlüğe girdi mi, her şey yoluna girecek, hatta biz çocukların ve halkın gazetelerden nutuklardan anlayabildiğimize göre son padişahların kaybettiklerine bugün yarın kavuşma havası içindeyiz. Birden ortaya Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun Bosna Hersek'i topraklarına katacağı haberi çıktı. Bosna Hersek'ten sonra Bulgaristan'ın bağımsızlığı, onun arkasından Girit. Gerçekte hiçbiri yeni bir mesele değildi. Bosna Hersek'in ve Girit'in bize bağlılığı da Bulgaristan'ın prensliği de laftaydı. Birinci Meşrutiyet yönetiminden neler beklenmektedir? Cevap, Meşrutiyet yönetiminden daha demokratik bir yönetim yapısı, adalet, eşitlik ve temel hakların güvence altına alınması beklenmektedir. Ayrıca Osmanlı Devleti'nin içteki gerileme ve kötü gidişatı engellemesi, toprak bütünlüğünü koruması ve azınlık ayaklanmalarını önlemesi beklenir. İkinci Meşrutiyet'in ilanı sonrasında hangi sorunlarla karşılaşılmıştır? Cevap, Meşrutiyet'in ilanı sonrasında karşılaşılan sorunlar arasında Avrupalı devletlerin müdahalesi, azınlık ayaklanmaları, toprak kayıpları ve Osmanlı Devleti'nin zayıflaması bulunmaktadır. Ayrıca ihtilalin liderlik eksikliği, güdüm ve program sorunu da yaşanmıştır. 1. 2. Sınıf Semih Ofset Sek Yayınları İnkılap Tarihi Ders Kitabı sayfa 28 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.